Selam canlar, nasılsınız? Evet, adetim olmadığı üzere bir gün sonra bir video daha çekiyorum ama bunu söylemem önemli diye düşündüm. Özellikle zaten Ramazan'a girdiğimiz bir dönemdeyiz yani şu anda ve bir kapanış döngüsündeyiz. Dün anlatmıştım videomda, videoda izlemenizi tavsiye ederim. Ve gökyüzü konumları da zaten dediğim gibi Allah'ın tasarımıyladır. O yüzden de hani bize bir şeyleri göstermek, fark etmek için arada bir izlememiz, takip etmemiz gereken göstergelerdir. Ben bu videoyu niye çekmeye karar verdim? Allah'tan ilham aldım. İçimden gelen bir ilhamla böyle bir şey, bu videoyu çekmeye karar verdim. Yani şimdi dediğim gibi kapanış döngüsündeyiz ve çok dikkatli olmamız gereken zamanlardayız. Etrafımızdaki insanlar, yani çıkarcı insanlar çok çoğaldı biliyor musunuz? Yani kötü bir dünyada yaşıyoruz gerçekten. Ve çıkarcı insanlar, yani yüze güzel konuşup arkanızdan dolap çeviren insanlar, bu sevdiğiniz kişi demiyorum. Ondan hariç olarak anlatıyorum şu anda. Karşılaştığınız insanlardan bahsediyorum. Hayatınızda ailenizden olur, arkadaşlarınızdan olur. Ya da ne bileyim sonradan size dahil olmaya çalışan insanlar olur. Ve sizinle dost olmaya çalışıp ağzınızdan laf almaya çalışıp yani size her türlü aşağı çekme, sizin frekanslarınızı düşürmeye çalışan insanları fark edersiniz ve eğer ki şanslıysanız, eğer ki gerçekten Allah'ın sevdiği kullardansanız bu çok çabuk kısa bir sürede gösterilir. Daha uzatmaz yani, Allah izin vermez buna. Ve bu kalbi temizlik öyle bir şeydir ki yani burada hani diyorsunuz ya işte sahte ikiz alev nedir, gerçeği nedir? Bunu en içten kalbinizden anlayabilirsiniz. Gerçekten ne yaşıyorsunuz? Yani gerçek bir aşk mı yaşıyorsunuz? İçinizden ona karşı hissettikleriniz gerçek mi? İçinde bir çıkar var mı? Bir amaç var mı? Bir başka bir şey, hedef var mı? Yok mu? Yani bunlar varsa zaten siz gerçek bir aşkla sevmiyorsunuz demektir. Çünkü tekamül yolculuğu, ikiz alev yolculuğu gerçek bir aşk yolculuğudur. Çünkü zamanımızda kalmadı böyle aşklar. İki günde bitip tüketilen ya da böyle belirli kalıplara sokulmaya çalışan aşklarla karşılaşıyorsunuz. Yani etrafınızdan görüyorsunuzdur. Ve karşı tarafta tabii ki sizi gerçekten seviyor mu? Yani bunu da kalbinizden bilirsiniz, anlarsınız. Gerçek aşk böyle bir şeydir. Günümüzde fazla kalmadığı için zaten ikiz alevler bu şekilde Allah tarafından görevlendirildi. Önceden de vardı tabii ki ama önceden biraz daha nadirdi eskiden. Şu zamanlarda çok daha fazlalaşmaya başladı. Çünkü gerçek aşkın artık aşkın kavramını, bu tanımı yok etmeye çalışıyorlar. Bunu böyle markalaştırmaya çalışıyorlar. Yani böyle laçkalaştırmaya çalışıyorlar. Bunların hepiniz farkındasınız. Ve bu gerçek hislerle bu sevgiyi duymak ne demektir biliyor musunuz? Yani sizin hisleriniz gerçek demek ki. Ve siz yalancı değil, yalancı hisler yok sizin içinizde. Yani bütün her şeye bakışınız, her şeye sevginiz o kadar içten, o kadar gerçek ki. Yani bu hani yok işte simülasyon dünyasında mı yaşıyoruz diyenler oluyor ya hani. Yani <laughs> zaten Allah inancı olan insan böyle düşünmez. O da ayrı konu. Ama hani ya sen gerçek düşüncene bak. Düşüncen, hislerin, kalbinden o geçen hisler ne alemde? Ne kadarı gerçek, ne kadarı çıkarcı, ne kadarı yalancı. Ve bu hislerin o kadar gerçek olduğunda ve çok içten olduğunda insanlar seni böyle şey diye düşünebiliyor bazen. Yani ya ne kadar iyi böyle alttan alan, ya ne kadar yumuşak böyle. Ha biz bunlara her istediğimizi yaptırabiliriz. Öyle bir şey yok. Çünkü bir ikiz alevseniz eğer, bütün hisleriniz, bütün dünyaya algınız, bakışınız gerçekse ve siz gerçekten Allah'ın yolundaysanız, ona gerçekten kalbinizden bağlanıyorsanız, yani otomatik yapmıyorsanız bir şeyleri, ibadetleri bile yani o Allah hani o samimiyetle, o içinizden gelerek yapıyorsanız, böyle bir insansanız siz zayıf değilsiniz, siz güçlüsünüz. Bu da bir gerçektir. Çünkü Allah sizi bu dünyaya bir görev için getirdi. Bir görev için getirdi ve de yani bizi zayıf zannedenler, biz zayıf falan değiliz. Biz her şeyin farkındayız. Sadece hani bazı zamanlar oluyor. Yani dediğim gibi hani etraf bizi bu şekilde farklı algılayabiliyor ama aslında biz çok güçlü ruhlarız ve bizde öyle bir adalet duygusu var ki. Yani biz bu adalet duygusu yüzünden hani kimsenin ne kul hakkına gireriz ne başkasının bir kul hakkını alırız. Bunlara çok riayet ederiz, çok bunlara dikkat ederiz. Ve bizde eşitlik duygusu da vardır. Eşitlik derken kadın erkek eşitliğinden de bahsetmiyorum bu arada. Yani kadın ve erkeğin güçleri o oranda farklıdır. Yani onları zaten biliyorsunuz.
Demek istediğim öyle bir adalet duygumuz var ki bizim, yani hiç her şeyin farkındayız aslında. Şu hani içimizde var ya, yani o içimizden hani her şeyi bilme hali. Bu yani aslında bütün insanlarda vardır ama çoğu insanda bunlar işte kapalı. Kapalı bir haldedir yani ama sen gerçek bir şeyleri yaşıyorsan, gerçekten hani bir şeyleri o hissedebilme idrakindeysen sana öyle bir güç verilir ki Allah tarafından ve Allah tarafından da öyle şans verilir ki yani ne kötülük baki kalır ve ne de yani o şekilde insanların yani gerçek yüzleri gösterilir. Onu demek istiyorum. Ve hani bu şekilde kimse bizi zayıf zannetmesin. Yani hani bu kanalda ben böyle hani yardım için çıktım ya. Yani böyle herkese işte bir şeyleri anlatmak, bir şeyleri fark ettirmek için böyle çıktım ya. Yani birçok insan da kötü gözle de dinliyor beni. Yani farklı farklı amaçlarla da dinleyen oluyor beni. Bunları tabii ki de ben bu şekilde düşünmüyordum ama hani bunların da farkındaydım aslında. Hani böyle bir şeyler olabileceğini, yine de olmayacağını, hani böyle iyimserlik olur ya böyle. Kova burcuyum ben bir de, yani biraz da fazla iyimserlik var bende ama dediğim gibi bunlar bir zayıflık göstergesi değil. Aksine bizim güç, yani güçlü özelliklerimiz ve yani <laughs> de şunu tam anlatabildim mi bilmiyorum ama yani iyimser gözle bakarız evet ama yani öyle de ruhlarız ki demek istiyorum. Bu gerçekten hani içinden hissedebilen ruhlardan bahsediyorum. Yani bir şey eyvallahımız yoktur. Onu demeye getiriyorum. Yani aslında kötülüğün de farkındayız. Kötülere nasıl bir nezaketle set çekmenin de gerektiğinin farkındayız. Bunlar Allah tarafından bize gösteriliyor çok şükür. Yani o yüzden hiçbir şeyden korkmayın canlar. Yani böyle insanlar geldiğinde eğer gerçekten Allah'a samimi bir şekilde, içten bir şekilde bağlıysanız, bağlanıyorsanız gerçekler de size gösterilir. Böyle insanlara da lütfen dikkat edin. Kötü insanların amaçlarına doğru odaklanmayın. Burada Selin Aytan kardeşimize de arkadaşıma da çok ne diyeyim?
Ya şöyle diyeyim, yani hani ben şimdi onun videolarını hani dinliyordum. Bu videolara çıkmadan önce. Ve o hani işte baktım hani kendi içinden böyle gerçekten anlatıyor. Böyle hani bu bağlantıyı yaşamış birisi böyle anlatıyor samimi bir dille. Ve ben başka yerlerde de izledim ama hani onun kadar samimi bir şekilde <clears throat> anlatan da görmedim. Ve hani benim haricimde eğer bir kanal dinlemek istiyorsanız İkiz Alev bağlantısıyla ilgili, hadi bu yani bu hani sizin tercihiniz ama onu dinlemenizi ben tavsiye ederim. Çünkü birçok kanal var farklı farklı konuşan. Yani dediğim gibi böyle internetten hazır bilgi alıp söyleyen mi dersiniz? Ondan sonra insanları böyle korkutmaya çalışanları mı dersiniz? Başka başka <clears throat> başka başka amaçlara yönelten mi dersiniz? Yani bu yolculuktaysanız eğer gerçekten dikkatli olmanız gerekiyor. Sizin kalbiniz açık olmalı. Bu bağlantı kalptendir. Çünkü gerçek bir aşktır söylemiştim. Hisleriniz gerçektir yani. Hiçbir çıkarcılık başka bir şey gözetmeden hani siz seversiniz ve insanlara da bakışınız böyledir. Ama bilinçli olmanız gerekiyor. Gerçekten bilinçli olmamız gerekiyor. <clears throat> Çünkü gerçekten kötü zamanlardayız. Zor zamanlardayız. Bir kapanış zamanındayız. Bizim o yüzden çok dikkatli olmamız gerekiyor ve Allah inancını çok iyi de idrak etmemiz gerekiyor. Dinin içine çok fazla bidat sokulmuş durumda. Yani insanları görünüşe bakıp yargılayanlar mı dersiniz? Yani başka başka şeyler mi dersiniz? Yani bir kere Allah her şeyden önce korku değil sevgidir. Hani siz ona uygun hani davranmadığınız sürece evet korkun, o ayrı konu. Orası doğru ama Allah korku olarak algılayanlar, Kur'an'ı kaldırıp rafa koyup da onu tozlandırıp okumayanlar veya sadece Arapçasını okuyup da Türkçesini hala okumamış insanlar. Yani namazları hani kılıp kılıp da işte içindeki duaları işte okuyanlar. Ya ben <laughs> televizyonda böyle bazen izledim yani El Fatiha dediklerinde yani 5 saniyede bir elham okuduklarını gördüm. 5 saniyede elham okunabilir mi yahu? Yani bunları da yargılamak için söylemiyorum ama lütfen dikkatli olalım. Yani daha doğrusu bilinçli olalım. Örnek veriyorum yani bir namazı kılarken mesela o hani duaları hani Arapçasını tekrar edin ama onların da anlamını öğrenerekten içinizden onu da geçirin. Ne demek istediğini, yani ne diyerek onu kıldığınızı, duaları ne şekilde, neyi diyerek, hani bir İnşirah suresi okuyorsunuz rahatlamak için ama onun içinde ne yazıyor? Bir Duha suresi okuyorsunuz, onun içinde ne yazıyor, ne anlatmak istiyor? Yani siz hem Arapçasını hem Türkçesini ikisini birden okumanın önemini daha önce çok kere söyledim. Ve bir gerçek Müslüman Yani sadece Müslüman demeyeyim. Şimdi hani Allah'a inanan diyeyim. Çünkü farklı farklı dinlere de mensup insanlar beni dinliyor olabilir. Burada esas olan Allah inancıdır. Allah'a bütün hislerin eğer senin gerçekse Allah inancın da gerçektir. Başkaları gibi değildir yani. Ve bir de şöyle bir yanlış inanış var. İşte hiçbir şeyi Allah'a soramayız. Allah haşa bizden işte uzakta bir yerdedir, gökyüzündedir. Ya Allah insanlara şah damarından daha yakındır. Sen ona istediğin şeyi sorabilirsin ama isyan şeklinde değil. Yani Allah'ım neden böyle? Hayır, öyle değil. Yani Allah'ım hani böyle bir şey hani başıma geldi. Neden olmuş olabilir? Yani bunun hikmeti nedir? Yani orada zaten sana Allah hani ilhamları zaten verecek. Burada huzurlu kalp çok önemli. Huzurlu bir şekilde yani kalbi mutmain olduğumuzda, nefis mertebemizi biz yükselttiğimizde, bir huzura erdiğimizde, yani işte eril ne alemde veya işte hani bu gidişat ne olacak, işte deprem mi gelecek, yok efendim şöyle mi böyle mi olacak diye derdine düşmezsiniz ki zaten. Yani siz o içinizde bir tam ve bir bütün olduğunuzda, kendi içinizde ruhunuzla tam ve bir bütün olduğunuzda, Allah'la tam ve bir bütün olduğunuzda zaten bütün her şey rayına oturacaktır. Ve size inzivayı tavsiye ediyorum. İnziva dönemine girin. Yani gerçekten hisleriniz ne alemde? Gerçekten içinizde tam ve bir bütün müsünüz? Tam ve bir bütün olmak için ne halde olmak gerekiyor? Yani hani kafa işte sürekli o tarafta mı, başka yerde mi? Yani amacımız bizim bu değil. Ve amacımız onu reddetmek de değil. Yani biz bu yolculuğumuza iki kişi niyetiyle çıktık. Ve iki kişi de devam edeceğiz inşallah Allah'ın izniyle. Ama hani yolda bir yerde hani tek olarak ayrıştırılıyorsun. Bunu Allah özellikle yapıyor. Bunu Allah bilerek yapıyor ki iki tarafta ayrı bir şekilde düşünsün. Düşünsün yani o inzivaya girsin. Yani ne yapıyorum ben? Yani karşı tarafın kul hakkına giriyor muyum? Onu üzüyor muyum? Ve burada eriller şunu da bilsin lütfen. Allah dişilerin yani <laughs> o nasıldı o ayet?
Allah yani biz dişilerin, kadınların diyeyim yani gözyaşlarını tek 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 sayar. Yani bir şeye üzülüyorsak, gerçekten canımız yanıyorsa eğer, yani demek istediğim kul hakkına hiçbir şekilde ne o taraf ne de siz. Yani siz de kendinize hani ben kul hakkına onun girmiyorum diye de düşünmeyin. Yani girmiş de olabilirsiniz. Size ne demiştim en baştan, ilk zamandan beri neler yaşandı, neler konuşuldu, neler hissedildi. Bunların tek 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 böyle bir analizini yapın. Bir dökümünü yapın. İnsan böyle her zaman kendini haklı görmeye meyillidir. Karşı tarafı suçlu görmeye meyillidir. Yani o yüzden kalbimize bakarak her şeye ama bilinçli de olarak bir şeylerin idrakine varmaya çalışarak ve gerçek Allah inancı ne demektir? Bu yolculukta neler olması gerekiyor? Bunun için inzivaya çekilmeniz ve hayatınızı derleyip toparlamanız, yeni ve taze bir başlangıç yapmanız için bu tekamül yolculuğunda başarıyla bu yolculuğu tamamlamanız için tek gereken sizin kalbinizden düşünmeniz. Kalbiniz açıksa zaten, yani o mantık zaten bizde var çok şükür. Ve biz bu şekilde yola devam edersek eğer yol çok güzel tamamlanacaktır. Bizim bütün kilitlerimiz, şifrelerimiz içimizdedir. Kapalı kodlarımız içimizdedir. Bunlar da Allah'ı bilerek, hakikatiyle bilerek ve kendimizi ve kendi değerimizi hakikatiyle bilerek biz buna ulaşabiliriz. Dediğim gibi herkes çok dikkatli olması gereken bir dönemde alma verme dengemizi de lütfen koruyalım. Buna da dikkat etmemiz çok önemli özellikle bu yolculukta. O yüzden abone olmanız da beni çok mutlu eder. Tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.